<clears throat> Selam dostlar. Ee, Çubuk Ankara Tavuk Pazarı'ndayız. Bugün saat on ikiye yaklaştı. Ben biraz geç kaldım. Biraz yoğunluk, biraz da yorgunluk var. Pazarın bir kısmı gitmiş, bir kısmı burada. Hemen biz bir video yapacağız birlikte. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ee, bu sıralar video sayımızda biraz azalma oluyor. O da tamamen benim kişisel iş yoğunluğumdan dolayı. Ee, İnşallah daha iyi videolar paylaşmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir de hastalıktan bahsetmiştim geçen hafta. Ee, otuz tane, otuz beş tane kadar e, böyle A kalite süs hayvanımı kaybettim arkadaşlar. Hastalığın ne olduğuna dair tek fikrim yalancı veba oldu. Yani vebanın bir türü. Aşılı bazı hayvanlarımızı kurtardık. Ee, aşılılarda çok az kayıp yaşadık ama aşısından emin olmadığımız hayvanların hemen hemen tamamını öldürdük. Ee, vardır bir hayır. Kendinize çok iyi bakın tekrar. Dediğim gibi iyi seyirler diliyorum. Selamünaleyküm. Şuradan başlayalım abi.
Aleykümselam, hoş geldin abim. Neredesin kaç haftadır?
Ben her hafta buradayım, sen yoksun.
Abi geç geliyorum. ikide kim kalır burada?
iki değil ya, o saat on iki.
Ha, on iki doğru söylüyor.
Ya bu hafta biraz yoğunum. Normalde daha erken geliyorum da bu hafta böyle oldu yani. Yıprandık. Amerikan ördeğimiz var herhalde. Bunlar Amerikan değil mi?
Doğrudur abi.
Ne kadar abi?
İkisi yüz lira abi.
İkisi yüz lira. Bir tane beç var. Onun fiyat yetmiş.
yetmiş.
Hint var.
O da yüz elli.
yetmiş yüz elli. Şu arabanın içinde bir Hint var. Hintler ne kadar?
Hintler yüz lira abi bunlar.
yüz lira maşallah. Gel Kemal abi gel, satak sana. Doğru söylüyorsun. Şu kestane rengi güzel bir tavuk varmış abi, Hint tavuğu. O ne kadar abi?
O da yüz elli abi.
Köylüler?
Köylüler yetmiş lira.
Köylüler yetmiş, bu hafta ucuz diyorsun ha. Burada bak güzel bir de Arap Hint tavuğu var arkadaşlar. Üstünde biraz beyaz lekeleri var.
Abi onlar takım, bir takım iki yüz lira.
Şu şu.
O horoz o.
O horozuyla
Ne kadar o?
O yüz lira. Ama takım onlar. Tavuğu da şu. iki yüz lira iki tanesi.
Anladım anladım. Ya bende de var da fiyat alıyorum senden ne kadar.
Aynen.
Bunlar Habeş mi oluyor?
Onlar cüce, cüce olur abi.
koşin olur abi.
Ne?
Cüce, cüce
Cicoşun.
Cüce koşin.
Ha.
Cüce koşinlerin tanesi yüz lira. Burada tepeli ispençler var.
Ne tanesi yüz lira diyor beyazdan. İki tane var bende ondan.
Tepeli ispençler ne kadar?
yüz elli milyona vereceğim ikisini.
Çifti yüz elli bedava arkadaşlar. Şurada
Şunlar ne yapacağım ya bunlar kim oluyor?
burada da ispenç var.
Bunlar hep cins işte.
Burada da Hint var arkadaşlar. Hint tavukları güzel bu abimin.
Şunu yakından çek abi o tavuğu.
Bu Hint tavukları güzel. Gerçekten güzel. Bu kaç para?
üç yüz lira abi.
Millet horozuna isteyemiyor üç yüz lira. Ne yaptın?
O öyle bir tavuk yok Ankara'da. Bak ben ne diyorum, Ankara'da yok diyorum. Ankara'da öyle bir tavuk yok.
Doğrudur. Benimkiler Kırıkkale'de. O yüzden rahat konuş.
dört kilo o tavuk.
Rahat konuş. Benimkiler Kırıkkale'de.
Tamam, bir tane getirdim.
<laughs>
Kafes yok.
Evet hocam hoş geldin.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın?
Aleykümselam. Sağ olun. Sen nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sasolar var.
Sasolar var. Geçen hafta bir dişi erkek sormuştun.
Evet.
Onları göstereyim mesela. Geçen haftakiler hep dişiydi.
Diş erkeğe ayırtılıyor mu artık?
Yo, normalde de ayrı oluyor. Ben sana şu şekilde göstereyim.
Arkadaşlar sasolarda diş erkek ayırıyoruz şimdi.
Şu hayvan erkek olanı.
Kuyruğu olmayan erkek olur. Kuyruğu çıkan dişi olur.
Şu hayvan da dişi olanı.
Kaç?
Şu anda karışık cinsiyet var.
Anladım. Kaç para abi?
Normalde on iki buçuk satıyoruz. Senin adını verip de Merdani köyünden arıyorum diyen olursa adet fiyatı on lira.
Evet. Arkadaşlar normalde on iki buçukmuş. Merdane köyünden arıyorum diyen olursa on lira diyor. Numaranı da ver abi o zaman.
beş yüz otuz beş altı yüz yetmiş bir yirmi yedi kırk üç Ömer.
beş yüz otuz beş altı yüz yetmiş bir yirmi yedi kırk üç Ömer abi.
Normalde günlük fiyatı sekiz lira.
Günlük fiyatı sekiz lira. Bunlar iki haftayı geçmiş değil mi?
üç haftada on liraya geçtiler.
Şunlar biraz daha geçmiş hatta belli. Etlik var arada.
Etlik var. Beyaz etlik, karışık, tatlı.
Etlikler kaç para? Aynı para mı?
Aynı fark.
Aynı para.
Hatta şöyle bir şey var. Senin adını verene yirmi tane alana bir tane de hediye.
Bakın arkadaşlar.
Her yirmiye bir hediye. Hem on lira hem yirmiye bir.
Yir... Hem adet on lira diyor. Her yirmi tane alana da bir tane hediye atıyorum diyor.
Sizin adınızı versin yeter.
Allah razı olsun. Abi pazar olsun. İnşallah hepsini satarsın.
Sağ olasın. İnşallah.
Bu yandakiler senin değil.
Yok. Yan komşunun onlar.
Yan komşu gitmiş. En iyisi. Her şeyin küçüğü sevimli, büyüdükçe kötü oluyor. Bunlar senin mi abi? Abi hindilere ne istedin?
dört yüz lira abi.
Adet dört yüz lira. Rahibe fizanlar var arkadaşlar. Hepsi horoz. Kaç para abi?
yüz elli lira.
Adet yüz elli. Çok güzel hafif kilo bir küllü tavuk var. Hint horozu var. Hint horozu var. Hintler ne kadar abi?
Etler yedi yüz elli çifti, altı yüz lira çifti.
yedi yüz elli çifti, altı yüz lira çifti. Şurada beçimiz var abi.
Mesela yüz elli lira tanesi.
Tanesi yüz elli lira. Abi pazar olsun, inşallah hepsini satarsın.
Hangi bölüm?
Merdan'ın köyü.
Merdan'ın köyü.
Aynen.
Arkadaşlar vardı bir bak. Oo Merdan abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada
dört yüz lira.
fizan takım var diyelim.
Bitirdim ben, kalmadı bir şey.
dört yüz lira. Abi ben bugün geciktim. Kusura bakmayın. Oluyor bazen.
Çift yüz lira.
Güvercinlerin mi?
Erikler var.
Burada iki tane zirai tavuk var. Çifti yüz lira.
Onda üç tanesi yüz lira.
Burada üç tane güvercin var yüz lira.
Bitti.
Bir şey bitmiş. Abi sen de bitirmişsin.
Horoz var kardeş.
Mehmet abi selamünaleyküm. Daha yine arkamdaydı şurada.
Aleykümselam kardeş. Nerede?
Şuradan gördüm seni. Ne ara buraya geldin?
Yo ben buradayım. Sen yanlış görmüşsün.
Olabilir. Horozlar kaç para abi?
seksen lira.
Horozlar seksener lira. Arkadaşlar değişik horozlar var. Abi pazar olsun. Şu tarafa bir devam edeyim. Mehmet abi geliyorum yanına. Selamünaleyküm. Abi bunlar lohman mı?
Lohman ferimiz yirmi, şey, altmış lira tanesi.
Ne kadar abi? Tane altmış lira maşallah. Şöyle kılavuz yumurtalar da geliyor tek tek.
Kılavuzları altmış. Evet, hayvanımız gördüğün gibi genç, güzel.
Aynen. Abi pazar olsun. Kolay gelsin. İnşallah hepsini satarsın.
Geç kaldım Merdan'ım ya.
Salih Karahasanoğlu.
Evet abi. Geç kaldın oğlum.
Abi bak bugün uyumamışım, bayılmışım ya. Yani bak <laughs> yemin ederim uyandım, pazar oldu.
Buyur hanımlar.
Yapma yapma hayvanlara. Mavici civcivi mi?
Mavici var, koyu var, karışık var.
Kaç para bu civcivler maşallah?
on lira.
Civciv on lira. Habeş horoz var.
yüz elli, iki yüz, neyse.
yüz elli iki yüz. yüz elli mi iki yüz elli arkadaşlar.
Valla bitirdik geldin sen şimdi bizden şey alıyorsun.
Evet.
Ne yap? Abi
Çakılı fizan doluydu bura.
Sabahleyin fizan doluydu burası. Ondan sonra tavuklarımız.
Ümit abi, Ümit abi bilmiyor mu ki ben geleceğim?
Koşun tavukları vardı.
Satma bekle.
Ee, müşterilere dedik ki nereden gelecek dedik müşterilere dedik ki ama diyor acelemiz var dedi.
<laughs>
Bak dayı bile acelem var dedi. Bıldırcınları aldı gitti topladı hepsini.
Doğru söylüyorsun. Abi burada alalar var güvercin.
Evet kelebek, dönek.
Kelebekmiş bunlar. Kaç para abi?
Ha, kelebek de var, dönek de var otuz lira.
otuz lira.
Evet.
Şuradakiler horozlar falan.
Evet. Bunlar Hint kırmaları. Mavili kırması şurada seksen lira.
Pamuk gibi olur.
seksener lira.
Şunlar Hintimiz var şurada yüz lira.
Hintle, Hint, onlar da Hint kırması arkadaşlar, yüz lira.
Tam yumurtası abi.
Bunlar Hint değil, kırma.
Tam Hint işte.
Yani Hint değil. Şurada bir tane güzel var.
Bırakmamız var.
Brahma var arkadaşlar inanana.
Bırakma lan. Koyan ben bu bu.
Tamam abi. Brahma da biraz küçük olmuş bu. Olmamış yani. Hocam yani sen sana anlatmayayım, sen biliyorsun ya.
İyi de ayını söyle ona göre şey.
Bu hayvan hiç yoksa dört aylık. Bu hayvan dört aylık.
Bilemedim. Bilemedim.
Sen diyeceksin ki şimdi bana iki aylık. iki ayda bu hayvan bu kadar olmaz.
İki aylık değil canım. Üç aylık.
Tamam işte ben de dört dedim. İşte bu hayvan dört ayda bayağı kasalı olması lazım ya. Bayağı bir irileşir normalde. Yani sen daha şimdi
Üç aylık.
Şimdi bak bu Mercedes.
üstadım sen bu işi daha iyi biliyorsun. Hani ha, tamam bu abi şunun nüfus kağıdını bir gösterir misin bana?
Yani ben de ona diyorum işte. Üç aylık bu hayvan yani şey değil. <laughs> Nüfus kağıdı ay, ay, evde kalmış.
<laughs> Tamam abi. Abi Brahma'ya ne istedik?
altmış lira abi.
altmış lira bedava bak. O paraya bedava. O ayrı bir şey. Onu konuşuruz. Abi pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah hepsini satmışsınız. Satarsınız diyeceğim
Civciv,
Ee, hepsi yani
ama bir şey kalmamış.
e, civciv satışlarımız başladı.
kümesimiz
Civciv satışlarımız başlamış abi.
Evet şu an burada vardı. Bunlar bitti. on tane kaldı. Köyler var.
Çok iyi.
Kelköy, karışık var, etlik var, ros var, saso var.
Hepsinden varmış. Kaç para abi civcivler günlük?
Hepsinden var. Tinder, Atax, Astrolop ne istiyorlarsa yardımcı.
Günlük kaç para?
Günlük on lira.
Günlük on lira. Arkadaşlar günlük on liraymış.
Yüzün üzerindeki siparişte de gönderim yaparız.
Aynen.
Ama on tane içinde gönderim yapamayız, onu söyleyeyim.
Anladım.
Ya bazen adamlar istiyor. Ankara'da on tane getiriyorlar da götüremeyiz.
Anladım. Anladım. Pazar olsun abi. İnşallah hepsini satarsın civcivlerini.
Sağ olasın. Numaramı almadın.
Numaranı da alayım.
Epeydir numaramı da almıyorsun sen benim ya.
Pazarda birçok kişinin numarasını artık çok sık almıyorum abi.
Öyle mi?
Yani şöyle seni arıyorlar, senden de bana ulaşıyorlar, o yüzden almıyorum. <laughs>
<laughs> Salih Karahasanoğlu beş yüz altı dört yüz seksen altı seksen altı elli dört.
Evet abi. Evet. Arkadaşlar bol, aynen.
Tavşan ve süs tavuğu yetiştiricisiyiz.
Bolca seksen altılı bir numarası var. Arayın, konuşun.
Heh.
Benim numaramı benim numaramı Salih'ten isterseniz verirse siz de beni aradığınızda numaranı Salih'ten aldık deyin.
Yardımcı oluruz.
Ben de geleyim Salih'e kızayım. <laughs>
Tamam.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şurayı da çekeyim de öyle gideyim pazarın içine doğru. Selamünaleyküm. Hocam folluğu getirdin, yumurta yok mu?
Aleykümselam hocam. Evet. Hocam ona da ben yumurtlayacağım nasip olursa.
<laughs> Abi ne kadar civcivler?
Bak büyükler kırk beş, küçükler otuz.
Büyükler kırk beş, küçükler otuz, brahma.
Madein köy on lira.
Mavi köy on lira. Pamuk var.
Madein köy orijinal köy yani hocam.
Ha, ha ben de mavi köy anladım, özür dilerim.
Madein dedim orijinal.
Aynen, made in köymüş arkadaşlar. Hepsi köy. on lira. Habeş tavuk var, horoz var.
yüz liraya satamıyoruz.
yüz liraya satamıyor abim.
Evet köy civcivi on lira.
Burada on lira. Folluk ne kadar abi?
Salih Bey'in fiyatını bilmiyorum hocam ya.
Folluk Salih mi?
Evet.
Tezgah yapmış. Güzel çay falan da koymuş Salih.
Çay biz koyduk Salih Bey değil. Çay ikram edelim.
Abi bak tezgah Salih'in diyorsun, arkasındaki çay benim. Önü senin, arkası senin, ortası nasıl Salih?
Kolluk, bak şimdi düzeltelim, kolluk Salih'in. Tezgah bizim. Börek ya hocam.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Çay ikram edelim.
Ziyade olsun. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Abi hemen geliyorum.
Onlar mavici kırmalarımız.
Selamünaleyküm. Abi bunlar mavici kırması, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kaç para? Yusuf Hoca merhabalar.
Onlar tane yirmi.
Tane yirmi. Mavici kırması yirmi.
Bunlar karışık. dört tane yüz.
Bunlar karışık kaçacak gibi. dört tane yüz.
beş tane yüz. Tadımız nasıl kardeşim? Çek.
Abi hemen geliyorum, geri dönüyorum, kusura bakma. Gaz almışlar, hayırlı olsun. Kaç aldınız abi?
yüz yirmi beş lira kardeşim.
Bedava. Salih'ten kesilmişini alsan üç yüz liraya gelir.
Ya.
Bunlar?
Bunlar beş tane yüz.
Ay pardon.
Aman.
beş tane yüz. Maşallah. Bunlar ne? Köy mü?
Evet, evet karışık bunlar.
Bunlar brahma herhalde.
Onlar
Brahmamsı mı?
kırma diyelim. Karışık.
Aynen.
Onlar da karışık.
Ne kadar?
Onlar da e, dört tane yüz diyebiliriz.
dört tane yüz. Ördek civcivimiz var.
on beş ördek.
Hocam bunları kendiniz mi çıkardınız ördekleri?
Evet evet. Bunlar hepsi bizim.
Yani şey, şimdi siz hani kaz yapıyordunuz benim bildiğim.
Kendimizin. Kaz yanına bu sene hindi tavuk da ekledik.
Hin, hindi vardı.
Bir de orijinal brahmalarımız var.
Şimdi tavuk da var. Şimdi şey yapıyorsunuz herhalde. Gitgide çiftlik büyüyor.
Yani inşallah öyle oluyordur.
İnşallah yani yetişebiliyorsanız <laughs> bat yemden batabilirsiniz hocam.
Batmayalım da. Evet, yem inanılmaz pahalı.
Bir tek yemden batabilirsiniz.
Evet, inanılmaz pahalı yemler.
Abi pazar olsun.
Hayırlı günler olsun.
Arkadaşlar Salih de bakın orada video çekmeye çalışıyor. Yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyorum?
E, yalan söylüyorsun. Tezgahın hepsini sattık falan diyorsun. Gerçi boşmuş.
Vallahi sattım ya. Bir şey kaldı. Ana cüce koşunlarım kalmış sadece.
Kaç para koşunlar abi?
dört yüz diyorum, üç yüz elli olur ya.
Cüce koşunlar üç yüz elli oldu. Ferikler?
Kafes imalatı. Onları aldım birine kırk beş lira Ramazan abi günü tezgahta.
Şu horozda iki yüz lira.
Horoz da iki yüz lira.
Forluğa ne istiyorsun Salih?
Folla üç yüz bir emanet o üç yüz lira istedi.
Anladım. Dün ne yaptın mezatta?
on tane var. Dün idare ederdi, fena değildi. İkinci haftaydı. Ramazan haftası olduğu için millet alışveriş bilmem ne.
Anladım.
Hassas çökeli olan vardı. Ona istinaden pek bir şey yapamadım.
Anladım. Ben bir pazarı çekip geliyorum Salih.
Çek gel muhabbet edelim.
Görüşürüz.
Özle, özle, özlettin kendini bak. Dün de gelmedin mi? Bir gün görmeyince, bir gün görmeyince özlüyorum adamı.
Abi ben dün gece çok yorgunum. Selamünaleyküm. Abi ben burada Adem abiyi görmeye alışıktım. Sizi görünce şaşırdım.
Daha orada geziyor bak.
Anladım.
Ey daha bak. En sondan bir önde.
Anladım abi. Adem abinin malları şöyle gösterelim. Abim almış tezgahı.
Tezgahı aldık. Yeni aldık.
Burada Brahmamsı köy tavukları var. Aşağıda tavuklar, horozlar var. Yok yok pazarda kazlar var. Adem abi de hala kazlar var. Şuradan Hıdır abinin oraya geçelim. Kolay gelsin abi.
Sen de ne yaptın şey unuttum ya.
Ben de unuttum.
Enişte deriz ona.
Selamünaleyküm. Kemal abi nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Bunlar yumurtlayan tavuk değil mi?
Arkadaşlar kazlar var.
Yumurtlayan tavuk.
Ne kadar abi Kemal abi kazlar?
Abi kazda yüz yirmi beş lira olur.
Amerikanlar?
Otuza vermiyor.
Amerikanların tanesi yüz lira olur.
Amerikanların tanesi yüz, gazlar yüz yirmi beşer.
Bir tane daha koyacaksın değil mi?
Atakslar var.
Bak bir tane daha koyduramıyorum bak.
Civcivler var. Mavici bir horoz var.
Bir dakika dayı.
E bunu bunu buna ne yazıyor?
Vallahi maşallah hayvan var.
Ne lan?
Al dedi. Ben, ben zaten ben yemin ediyorum zararına veriyorum yani.
Yok esnaf öyle kızmaz.
Yok kızmıyorum dedi, ben kızmam.
Abi pazar olsun.
Hasan abi otuz lira ikisi.
Kemal abi kuş satıyor. İkisi otuz lira dedi, duydum.
Evet.
Abi pazar olsun.
Sağ ol kardeş.
Kolay gelsin.
Bari on liraya da var.
Tane on liraya da mı var?
Bu ara yem pahalı ya, kuş düştü.
Tane on liraya güvercin varmış arkadaşlar. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi ne kadar bu atakslar?
Abi ataklar kırk beş lira.
Ataks kırk beş. Lohmanlar?
Lohmanlar kırk lira.
Lohmanlar kırk lira. Şöyle ufaktan yumurtalar da burada arkadaşlar. E, tüy durumunu falan görüyorsunuz hayvanı zaten. Bu pazara geleceksiniz, bakacaksınız, gözünün beğendiğini alacaksınız. Abi pazar olsun.
Selamünaleyküm. Arabayı boşaltmışsınız bugün.
Boşalttık abi.
Abi bugünkü durum iyi. Arkadaşlar burada rır horoz görüyorum iki tane. Üç tane.
Lokman sende var.
Lohman sende var iki tane. İki tane değil bir tane. Bir tanesi ne olduğunu bilmiyorum. Hayvan çok. Ne kadar abi ortalama tavuk fiyatları?
Abi kırk beş lira.
kırk beş lira.
Abi ne diyor bunlar?
Buyur abi buyur.
Kaç para bunlar?
kırk beş liraymış. Yarkalara ne istiyoruz abi? kırk lira da şu gençleriymiş arkadaşlar. Pazar olsun abi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Abi nasılsın?
Çok şükür abim, sen nasılsın?
Maşallah Pekinler bembeyaz duruyor ha.
Aynen.
Ne kadar abi ördekler?
Abi yetmiş beş seksen.
Etine göre yetmiş beş seksen, seksenden yukarıya doğru gidecek gibi duruyor.
Tabii. Gidecek gibi.
Aynen, lohmanlar iki üç tane de kırk lira.
kırk lira.
Abi pazar olsun.
Aynen. Sağ ol baba.
Kendine çok iyi bak.
Sen de bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Abi Ataks yarkalarımız var.
Evet. Seks var.
Tahmin ediyorum on sekiz on dokuz hafta.
yüz yirmi gün.
Aynen. Ne eder?
on yedi hafta falan.
Aynen. on yedi haftalıkmış.
Abi elli lira. elli lira abi.
elli lira. Şurada bir tane sırtında tüy olmayan gördüm abi. Bu, bu yaşta yiyor mu bunlar birbirinin tüyünü ya?
Yeme değil o yemden.
Yemden mi?
Yemden yemden. Ya normal kümeste periyodik bakımını olsa hayvan öyle olmaz.
Ee, ye.
Şimdi hayvanın yem pahalı olduğu için yemi biraz kısa kısa geldiği için ondan.
Anladım. Anladım. Yemi kıstığımız için hayvan birbirine...
Tabii protein, tabii yemin de proteini önemli. Kalitesi önemli.
Anladım. Anladım.
Yemden yapar onu.
Suseksler ne kadar abi?
elli lira.
İçinde bir tane de yetişkin var.
Yandakiler kırk beş lira.
Bunlar da sarı ataks diyor abim değil mi? Bunlar da kırk beş lira. Abi pazar olsun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kolay gelsin. Dostlar şurada ördek civcivleri var. Kimse yok. on on beş lira diyorlardır. Şurada da küçük civcivler var. Şöyle şöyle hızlıca dönelim. Selamünaleyküm. Abi etlikler ne kadar oldu?
Aleykümselam abi. Bir yüz lira oldu abi.
Vallahi. Arkadaşlar Ramazan'ın gelişiyle birlikte ve yemdeki artışla birlikte etlikler yüz lira olmuş.
Aynen öyle yaptılar.
Yaklaşık dört kilo mu abi? dört sekiz yüz. dört kilo sekiz yüz gram. Abi pazar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Evet. Evet.
Set var. Kardeş geç kaldım ben. Neredesin?
Selamünaleyküm. Abi bu, bugün çok yorgundum.
Aleykümselam.
Kusura bakmayın ya.
Çok çeşidim vardı. Öyle böyle çeşidim yoktu. Seni çok bekledim abi dur.
Senin videoları gördüm de.
Abi harika bir mallar vardı.
Bugün, bugün beni mazur görün ya. Bugün uyumamışım, bayılmışım.
Abi çok harika bir mallarım vardı.
Osman abi biz de Merdan abinin videolardan gördük.
Biliyorum kardeşim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Şu üç. Başka?
Abi üç tane de astrolog.
Aslında fiyat farklı yalnız kardeşim.
Tamam abi, ne kadar dedin ona?
altmış lira olur abi. yetmiş sattık altmış olur.
Arkadaşlar şimdi Lokman abinin tezgahı çekeceğiz.
Astrolog.
Buradan devam edeceğim. Şimdi burada bir durdurayım. Arkadaşlar Lokman abinin tezgahtan devam ediyoruz.
Kardeşim hoş geldin.
Tekrar hoş bulduk abi.
Evet. Evet abi astrologlarımız bak.
Abi astrolog.
Evet. Çiçek gibi malımız.
Kaç para abi astrolog?
Abi yetmiş lira. Abi gel şunu yerine at.
A Astrologlar yetmiş liraymış.
Evet.
Mehmet abiye verdi.
Mehmet abi alacak, yapacak şimdi.
Astrologlar burada arkadaşlar.
Evet abi.
Atakslar ne kadar abi?
Ataklar elli lira abi.
Ataks elli. Sussex ne kadar?
Çiçek altmış lira abi. Kılavuz atıyor, evde büyük malımız var.
Sussex altmış. Kılavuz atıyormuş.
Evet.
Şurada Lokman abinin dediği bir yaşında maviciler var.
Buyur Mehmet abi. Bir yaşında maviciler var kardeşim.
Ne kadar abi?
Abi yetmiş lira.
yetmiş lira abi.
Yüzde seksen yumurta da yalnız kardeşim bak.
Aynen bunlar yumurtluyordur abi. Lohman var abi.
Bu lokma yüzde kırk kılavuzda kardeşim.
yüzde kırk kılavuzdaymış.
Evet.
Ne kadar abi?
altmış beş lira kardeşim.
altmış beş lira abi.
Gönderim yok. Gönderim için çok arıyorlar.
Aynen gönderim yok arkadaşlar.
Süzek, lastik, bloğu, her çeşidi var.
Astrologlar. Mehmet abi dur. Mehmet abi hayvanları tedirgin ediyorsun ya. Sansar girmiş gibi oldu içine.
Hayvan, hayvanlar güzel.
Maşallah astrolog yarkalar var arkadaşlar.
Evet. Bunlar da kılavuzda kardeşim.
Zirai ama bunlar değil mi? Hepsi zirai üretim.
Evet. Aynen öyle kardeşim.
Ne kadar abi?
yetmiş lira kardeşim.
yetmiş lira. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Başka çeşit var mı çekmediğimiz? Ataks vardı, onu söyledik.
Başka var kardeşim. Tikletimiz var.
Tintet bir tane mi var?
Bir tane kaldı kardeş burada. Lokmanı şöyle çek kardeş.
Arkadaşlar lohmanlar burada.
Devamı var. Sınır, sınırda adet yok. İstediği istediği kadar.
Maşallah. Abi pazar olsun.
Teşekkür ettim kardeşim.
Kendine çok iyi bak.
Bugün sen bana para verecekmişsin.
Niye abi?
Geçen zarar ettim ya kardeş yüz milyar.
He, ellisini ver diyorsun değil mi?
Bunun zararı ellisini vereceksin kardeş.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Kardeş bak.
Arkadaşlar bakın şurada yumurta kırılmış. Ya bir su geliyor üstüme ya.
Kardeş bak. Şuradan yukarıdan geliyor ya. Kırıldı mı?
Arkadaşlar yumurta şöyle. Bir tane de şurada kırılmış, ben gördüm.
beş altı da bunlarla kırıldık, attık. Hep kılavuzda kardeş.
Bunlar herhalde biraz şey, mineral eksiği var. Kabuğu kalın yumurtlayamamış ya da genç olduğundan.
Yok daha, daha genç ya kardeş, bir de bu dünden beri arabada.
He, ne olduğunu bilmiyor hayvan daha.
Dün, dün gece yükledik çünkü dün gece de arabada kaldı, iki gündür arabada.
Anladım. Arkadaşlar geçen Lokman abi iki bin hayvan mı öldürdüydün abi arabada?
Evet kardeş.
iki bin tane hayvan arabada telef olmuş.
Buyur kardeş.
Zararını benden istiyor ya, ne yapak?
Heh, gördünüz mü malı?
Olmazsa abi onun elli bin lirasını vereyim ben sana.
E, yapacak bir şey yok kardeş.
<laughs>
Kazandım ben sana veriyorum.
Abi Abi kazandın mı sen bana veriyorsun, hiç cebime koymadım.
Zararını da vereceksin yani. Hoş geldin.
Hep gösterdin, geri kendi cebine koydun.
Kardeş onlarla yem alıyoruz kardeş.
<laughs> Ha, o zaman hiç kazanamıyoruz.
Hayırlı olsun.
Hep yeme mi gidiyor?
Heh, hep yemeğe gidiyor kardeşim.
Ha, ondan ben cebime koyamadım.
Hayırlı olsun kardeş sana.
Tamam abi.
Tamam kardeşim, çok teşekkür ettim.
O zaman ben de bu sana vereceğim elli ile yemezsem.
Olur kardeşim, daha güzel olur, sevinirim.
<laughs> Abi kolay gelsin. Arkadaşlar İşin şakası bir tarafa, Lokman abi geçen hafta iki bin hayvan öldürdü herhalde. Geçen hafta ya da ondan önceki haftaydı. Selamünaleyküm. Ne kadar abi gazlar?
yüz elli abi.
Gazlar yüz elli. Bu gaz çok enteresan bir hayvan. Bir dört yüz oluyor, bir yüz oluyor, bir iki yüz oluyor. Ama çok güzel bir hayvan. Yerken çok güzel bir hayvan. Sen bilirsin az çok.
Benim dolabımda var zaten kıştan ta. Kendime kestim on tane.
Ben de öyle yaptım.
Vallahi yok abi. Canı sağ olsun, insan on lira nedir ya?
Arkadaşlar burada köy tavukları falan var. Koşum var. Bunlar ortalama ne kadar abi?
Bunlar ortalama iki yüz elli üç yüz.
iki yüz elli üç yüz. Abi pazar olsun diyorum. Şuradaki astı şey lohmanlara geçiyorum. kırk lira mı?
kırk lira de diyorlar. Üç tane aldım ben de yeni. Sinop'a batan geliyorum.
Anladım.
Öyle abim.
kırk liraymış. Şahin'inmiş bunlar. Bizim Tosuncuğunmuş. Tosuncuk.
Bak yumurtaları orada, yumurtaları.
Tosuncuk geçen hafta senin tezgahı senden dolayı değil, arkandaki görüntüden dolayı kararttı.
Yumurtaları çek.
Yani arkada bir şeyler vardı, onun için kararttım. Yani yanlış anlama kardeşim. Ee, yumurtalar bunlar diye ama ulan tavuktan çok yumurta olur mu?
Yumurtaları bağla maşallah.
Tavuk bitti abi.
<laughs>
Vardı iki yüz elli taneydi abi.
Akşam tapladın git.
Anladım. Anladım. Hindi senin mi Şahin?
Yok abi, şimdi Ufuk abinin satıldı, e, eşik satıldı abi. beş yüze gitti. Şimdi abi iki yüz elli lira.
beş yüze.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Dişi de iki yüz elli. Pazar olsun. Onlar, onlar da mı senin?
Ufuk abi, Ufuk abi tanıtım ben yapayım abi.
Gösterdim onları da. Gösterdim, gösterdim onları.
Ha görsene tamam.
Burada Silver Bayonet var.
bin lira.
Mavici tavuk var.
bin lira abi.
Silver takım bir lira diyorlar.
bin lira.
Güzel hayvanlar var maşallah.
Abi şu depelilerin e, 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 takım üç yüz lira.
Çok iyi.
Bunların da keza öyle.
Şahin kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Takılıyoruz, kusura bakma ha.
Önemli değil abi, sen benim abimsin. <laughs>
Arkadaşlar pazarın burada sonuna geldik. Yani şöyle Salih'in tezgahı çekmiştik ama oraya doğru yanaşalım. Şu yakışıklı horozu size göstermeye devam ederken kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ee, görüşmek üzere.